Alta baksana ben.
Bekle ben.
Öldüm.
<laughs> Nasıl öldün lan öyle? Bak şimdi bombayla uçacak. Onunu ikisi de uçtu lan. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Yepyeni Wolfteam videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün mavi takımda Şehir Moro ile oynayacağız. Ve ayrıyetten mavi takımda olan Beratcan, yani aynı klandayız Beratcan'la. O da oyunda. Beraber oynayacağız Beratcan'la. Geçelim hemen şöyle. Yüklenirse bir zahmet. Yüklendi. Beratcan da aynı karakteri almış. Beraber Şehir Moro oynayacağız. Adam inşallah ekmek çıkmaz. Yoksa sıkıntı oluyor. Al şu bombayı ye dostum. Aa, o da beni bombayla uçurdu. <laughs> Şansa bak. Zahit alıyorum. Adam nerede? Abi nasıl işlemedi o Zahit? Çıkar kafanı. Ya. Şu bir Zahit. Çıkar kafanı hadi. Al al sen şunu ye. Uçurduk onu beyler. Onu da aldım. Onu da alırsam kral olur. Bunu da aldık. Beratcan oldu onu. <laughs> Adam oyundan çıktı ya. İnşallah karaktersiz olan çıkmıştır. Aldık onu. Selahattin King diye biri girdi oyuna. İnşallah set falan değildir diyecektim. İkisi de karaktersiz. Diğeri yandan geliyor, diğeri düz geliyor.
Öldürmek çok.
Beyler bu arada Berat beni duyuyor ama mikrofonu kötü olduğu için onunla pek iletişim sağlayamıyoruz. O yüzden mikrofonun sesini kıstı o. O yüzden bilginiz olsun buradan da. Şimdi Berat niye konuşmuyor falan, sıkıntı olmasın. Berat nasıl öldü ya?
Kanka aşağıda falan. Aşağıda geliyor.
Dur dur dur. Berat sesin çok kötü geliyor lan. Takta kattım lan. Böyle bir şey olabilir mi?
Şöyle bir dişli bir rakip gelmiyor ki ya. Bu arada Zahit'le yardırıyorum var ya. Fena fena Zahit atıyorum. Bekle. Yanına gidip bıçak mı atsam ki? Sen onu oyala ama hasar verme. Bekle, bıçak atacağım ona ben. Nerede o?
Bomba. Canım azdı. Yukarı çıktı. Kuleden.
Görmedi beni. Vurma sakın. Bak düz geliyor. Vurma sakın. Arkasındayım. Aldım, tamam tamam, sıkıntı yok.
Bana zayıf atsana. Ulti atayım sana.
Dur kanka. Bir kişi daha da girdi de oyuna. Neredesin? Aa, biri
Oğlum.
tepede bir tane bomba sallayan var. Diğeri de yandan geliyor. Dikkat et ona bak. Şunu aldım. Diğerini alamadım diğerini. Gel bası istersen Zahit atayım sana.
Ben aldım seni zayıf.
Tamam, sen bilirsin. Aldın mı TC babayı sen? Sana bir daha Zahit yok lan.
Hı.
Diğer el pompalı alıp yardırmaya düşünüyorum.
Ah be adamın 162 canı.
Aa, adam takta kattı ya var ya. Fena attı ama ha. Pompalı şovu yapıyorum Berat. Supas almadım ama. Bu da bir pompa. Oha, bombalara bak abi. 11 canım kaldı Berat.
Uy.
Berat da fena oynuyor da. Abi pompalı çöp ya. Yemin ediyorum çıkaracağım pompalı ya. Mal gibi pompa ha. Pompalı. Ha pompa, su pompası.
Vurmadım be. 100 mermiyle aldım adamı.
Berat.
Efendim.
Kanka şu telefonunu şeyden çeksene ya. Masanın üstünden çok pis cızırtladı. Al ye sen şu bombayı, uç bir. Abi, ben alıyordum ya. Oğlum bu TC Lord Snipe'cı ama. Karakteri olsa bizi felç eder de. Ben dedim abi adam snipe'cı. ETSR mi alsam ki ya? ET
Sen bana... Aa.
panel çaktım beyler.
Kanka burada. Aşağı düşürdüm lan adamı. Red attım, red attım adamı aşağı düştü.
Lan ben alacaktım bunu. Tepeye çıkacak yine, dikkat et.
Kanka. Uf. Havada adama vurdum da ölmedi ya. Ay.
Aldım ikisini de, sıkıntı yok. Aa 100, yanlışlıkla 100 puan asmışım ya.
Adam oyundan.
Şu an
Adam sağ geliyor. Gelmiyor. Yanlış oldu.
Beni korusan oraya.
Sen sık da ben bıçak atmaya çalıştım adamı.
Berat öleceğiz Berat.
Hiç bıçak atamadım ya. Sen oraya niye gelirsin ki Allah'ın aşkına?
Yalnız benim mermi bitti, ben öleceğim.
Adam geldi.
Kanka atarsam bir tak tak atarım anca.
Sen geliyor kanka.
Lan diğerinin 178 canı var Berat, dikkat et ona. Bak tepede, kendi baselerinin tepesine çıkıyor.
Ha kanka gitme gitme. Zayıf al. Ulti atacağım sana.
Neredesin, dur bekle. Bekle. Çok açığa çıkma, gel. Şunda da bir kafa atarsam tadından yenmez. Berat elleme sen onu, o benim.
Sağdan geliyor adam.
Sen sağdakini falan al. O adam benim. Ya kafa istiyordum ben ya. Body girdi. Ya kanka hologram.
Adam orada ölmedi.
Zoomsuz mu attın?
Evet. Ah 180 canı var. Kanka üstünde lan.
<laughs> Trolledim var ya. Düz geliyordu adam, beni gördü, kenara kaçtım. Sonra geriye döndüm, bir vurdum. Felç. Abi nasıl aldın beni ya? Adamdaki refleks müthiş. Aşağıda hemen şu köşede be, gördün mü bak köşede. Hani biz saklanıyorduk ya o köşede.
Kanka o köşede benim bombam. Hologram bombam.
Kafa. Çok pis girdi yalnız kafa ha. Değişti. Değişti kafa valla.
Adama bıçak attım. Yemin ederim bak aşağı iniyordum. Normal bıçak atarak iniyordum. Adam önüme geldi. Zayıf at. Zayıf at.
Dur kanka öleceğiz, dur bekle. <laughs> Paket olmayak, dur sakin. Double mı girdi zannettim lan.
<laughs>
Vallahi double girdi zannettim. Al.
Sen alta baksana ben.
Bekle ben. <laughs> Nasıl öldün lan öyle? Bak şimdi bombayla uçacak. Onunu ikisi de uçtu lan. <laughs> Fena uçtu ha. Katlettim, yemin ediyorum katlettim ha. Oğlum biraz ağzını mikrofona yaklaştır da senin sesin de gelsin.
Tamam.
Oğlum şu hologram atma ya, sana sıkıyorum.
Sar kafayı yavru kuş.
Ha bu arada aklıma gelmişken buradan Kıraç abiye selamlar. Söz verdim selam söyleyeceğim diye.
Karbon giriyordu var ya da adamın.
Attım kafa.
Ben öldürdüm o adamı ya. KS'yi düşündüm.
Kıraç abi kim derse diye sorarsanız arkadaşlar, abim benim yani. Öz abim değil de abim gibi. Abim gibi sevdiğim bir insan. O yüzden buradan da ona selam söyleyelim.
Of adam ne kaçtı.
Sana tak tak mı atacağım? Bıçakladım lan. Lavuğu bıçakladım var ya. <laughs> Şimdi yandan gelecek. Berat aldın mı onu? Ok atacak, dikkat et bak, ok atıyor.
Atmıyor.
Diğeri nerede? Diğeri arkalarda bir yerde lan.
Bomba atıyordum oğlum.
Bak bekle bekle, vurma onu bak. Bombam boşuna gitti lan. Bekle şu adamın bombasını toplayalım da.
O adamın canını azalttım. Bomba at.
<laughs> Uçarak bıçak attım lan. <laughs> Bak sen de mi istiyorsun uçarak bıçak?
Sana bir tane silah atacağım.
Abi ya. <laughs> Tıpıl öldürdü beni ya.
Öleyim sana bir tane silah atacağım. Karbon gitti. İkisi de karbon gitti. Daha.
İyi, iyi girdi ama karbana. Fena girdi. Şöyle 28'e 10 oynadık. Berat da 28'e 12. Tabii ki krallık bende yine. Evet arkadaşlar, daha çok Wolfteam videosu istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.